Hem e, gelelim e, dinleyicimizin son dinleyicimizin son bir suali vardı. Dinleyicimiz birkaç defa böyle evirdi çevirdi işte zinade etse ahlak da yapsa bilmem ne yapsa bana şirkete girse. Bütün bunların hepsinin tövbesi var mı? Var. En çarpıcı misal Eshab-ı Kiram'dan çoğunluk şikti ve bunlar kız çocukların diri diri toprağa gömerdi. Ve adamlar da, adamlar da mesela bir kadın 20 30 erkekle yatıp kalkıyor. Hamile kaldıysa diyor ki ben diyor şu adamdan hamile kaldım. O adam da tamam diyor çocuk benim diyor falan. 30 kişiyle yapmış kalmış. Böyle yaşıyorlardı. Tamam? Evet. Zina haliydi yani. Zulüm ha keza vardı. Kız çocuktan diri diri toprağa gömerdi. Bunlar Müslüman oldu. Tövbe ve eshab-ı kına mı oldular? Tövbe evet. Hatta e, bunlardan bir tanesi diyor ki ya Resulallah allah Teala iman edenin geçmiş günahlarını affediyor. Ama diyor biz arada iyilik de yapıyorduk diyor. Onlar da mı gitti? <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> sormuş onu Peygamberimiz'e. Peygamberimiz diyorlar ki iyiliklerinizle beraber Müslüman oldunuz. İyiliklerinizle beraber Müslüman oldunuz. Dolayısıyla ister şirk olsun, ister zina olsun, ister gasp olsun, ister hırsızlık olsun, ister faiz olsun, ne olursa olsun ne olursa olsun. Samimi olarak İmam-ı Gazali Hazretleri öyle buyuruyor. Tövbenin kabulünden değil. Kabul olmasından endişe etme. Şartlarına uydun mu uymadın mı? Ona bakılır böyle. Şartlarına uygun tövbe yapılırsa Allah Teala bütün günahları ölmeden önce tövbe ediyorsa affedeceğini vaat etmiştir. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Efendim. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.